Carvisit kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ankara Açık Oto Pazarı'ndayız. Bugün 4 Haziran 2023 Pazar günü ve otopazarına geldik. Saat şu an 12 civarı. Otopazarı aşağılara doğru biraz seyrekleşmiş ama bunun nedeni de Ankara'da son bir aydır hemen hemen her gün öğleden sonra yağmur yağması. Yukarılarına doğru çıktıkça gördüğünüz gibi kalabalık var. Biz de şimdi buradaki ikinci el araç fiyatlarını sizlere göstereceğiz. Haydi hep birlikte başlayalım arkadaşlar. Hemen karşımda iki tane Uno var. Bunları size anlatacağım arkadaşlar. 1996 model Uno S. Kilometresi 287 binde. Aracın üzerinde etiketinde telefon numarası var. Buradan arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Hemen yanında bir tane de gri renkli bir Uno var. Bu 2000 model arkadaşlar. Diğeri 1996 model. Bu da 216 bin kilometrede. Bunun da etiketinde telefon numarası var. Şurada iki tane Uno var. Bu ilk gösterdiğim 96 model Uno'nun fiyatı 140 bin lira. Bu ikinci gösterdiğimde 155 bin TL arkadaşlar. Haydi başka arabalara geçelim. Hemen burada bir tane Laguna var arkadaşlar. Laguna 1. Renault Laguna arkadaşlar. 1998 model. Etiketini de gösterelim size. Etiketi burada. Telefon numarası da var. Kilometresi 340 binde ve bu Renault Laguna'ya da bu otopazarında 180 bin TL istiyorlar. Evet arkadaşlar, burada bir tane Audi TT var. Audi A3 sunrooflu, klima ABS, 2000 model bu Audi A3. 310 bin TL demişler. Etiketi var arkadaşlar şu şekilde. Bu otopazarında bu Audi A3'e 310 bin TL istiyorlar. Burada da bir tane Passat var arkadaşlar. 2000 model bu Passat. Comfort Line paketi Passat 1.9 dizel TDI bu araç. Kilometresi 395 binde. Bu etiketteki telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Ve bu araca da 270 bin TL istiyorlar.
Evet arkadaşlar, burada da bir tane Laguna daha var. 2008 model 1.9 DCI dizel yani bu araç. Bu aracın kilometresi 257 binde. Etikette telefon numarası var. Bu telefon numarasına ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu araca hatasız boyasız demişler. Ve bu Laguna'ya da 269.500 istemişler. Kapısı açıksa içini de gösterelim size. Laguna'nın içi bu şekilde arkadaşlar. Manuel 1.9 DCI dizel. Hemen arka kısmını da size gösterelim. Bu Renault Laguna 2008 model. Evet arkadaşlar, burada da iki tane Renault Symbol var. Onları da gösterelim size. İkisi de beyaz renkli. İkisi de 2018 model. Birisinin kilometresi 239.000. Bu şu an gösterdiğim hatasız boyasız. Bunda da bir parça boya var, bir parça da değişen var diye söylediler. Bunun kilometresi 199.000. Bunun kilometresi ise dediğim gibi 239.000 ve şu gösterdiğim 495.000 TL ve diğeri de 490.000 TL. Yani 2018 model Renault Symbol 490.000 lira Ankara'daki açık otopazarında. Burada da bir tane Golf 4 var arkadaşlar. Otopazarını gezmeye devam ediyoruz. Bu 2003 model 1.6 16 valve Premium paketi Volkswagen Golf 4, kilometresi 265 binde. Telefon numarası var. Etikette görüyorsunuz arkadaşlar. Buradan arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun içini de gösterelim size merak edenler için. Aracın içi senesine göre temiz, yıpranmamış, deforme olmamış bir araç. Şu şekilde arkadaşlar gösterelim. Araç manuel. Tavanı da temiz duruyor arkadaşlar. Onu da size gösterelim. Aracın tavanını merak edenler için. Şu şekilde arka kısmını da gösterelim. Bu Volkswagen Golf 4'ün fiyatı ise 345.000 TL arkadaşlar. Burada da bir tane Renault Clio var. Clio 2004 model otantik 1.4 klimalı, kilometresi 270 binde. Kilometresini görüyorsunuz arkadaşlar. Bu telefon numarasından ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Bunun da içini gösterelim size.
Clio'nun içi bu şekilde. Manuel, onu da söylemiş olalım. 2004 model bu Clio'nun fiyatı ise bu otopazarında 295.000 TL. Evet, burada da Golf 4 var arkadaşlar. 1.8 Highline paketi LPG'li bu araç. 1999 model bu araç. Dediğimiz gibi Highline. Bu aracının içini de size göstermek istiyorum. İçine de bakalım. Koltuk döşemeleri yenilenmiş. Manuel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu araç. Bu Golf 4. Bu Golf 4'e de 285.000 TL istiyorlar. İlgilenmek isterseniz de bu etiketteki telefon numarasından ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Hemen yanında bir tane Linea var. 2015 model 1.3 Linea Multijet Pop model, hatasız boyasız demişler ve bu Linea'nın da etiketinde telefon numarası var. Yine buradan arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu Linea'ya da bu otopazarında 440.000 TL istiyorlar. Evet arkadaşlar, burada da bir tane Toyota Corolla var. 1997 model bu Toyota Corolla. Kilometresi 217 binde, 1.3 ve yine telefon numarası var bu etiketinde. Buradan arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz. 1.3 LPG'li bu araç ve bu Toyota Corolla'ya da 215.000 TL istiyorlar.